Herkese günaydın. Reflü ile ilgili paylaşımdan sonra çok sordunuz. Ne yiyeceğiz, ne yemeyeceğiz diye. En önemlisi çocuk bir yaşından büyükse akşam on gibi yatacak, saat sekizden sonra yani yirmiden sonra kesinlikle çocuk bir şey yemeyecek. Bunun haricinde abur cuburları, çikolata, kakaolu gıdalar, kızartmalar, içinde yoğun baharat olan, e, gıdalar kesinlikle yedirilmeyecek. Ve iki beslenme arası eğer bir yaşından büyükse üç saatten önce olmayacak. Yani mideye biraz dinlenme fırsatı vereceğiz, sindirebilecek. Yer yemez yatırılmayacak. En önemlileri bunlar. E, bunun dışında ilaç veriyor muyuz? Ben çok basit bazı ilaçlar veriyorum, evet. Ama öyle proton pompa inhibitörü falan artık çocuklarda kesinlikle kullanmıyorum. Çünkü bunlar mide asitesini düşürerek çocuğun yediği içtiği proteinlerin tam parçalanmasını engelliyor ve maalesef alerjiye sebep olabiliyor. Görüşmek üzere. Herkese günaydın. Reflü ile ilgili paylaşımdan sonra çok sordunuz. Ne yiyeceğiz, ne yemeyeceğiz diye. En önemlisi çocuk bir yaşından büyükse akşam on gibi yatacak, saat sekizden sonra yani yirmiden sonra kesinlikle çocuk bir şey yemeyecek. Bunun haricinde abur cuburları, çikolata, kakaolu gıdalar, kızartmalar, içinde yoğun baharat olan, e, gıdalar kesinlikle yedirilmeyecek. Ve iki beslenme arası eğer bir yaşından büyükse üç saatten önce olmayacak. Yani